Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Adabut Talibi, talebenin edepleri, seksen ikinci sayfa on sekizinci madde. En yeşrebel mâ'e el bâite. Bâit gecelemiş demek. Biz dinlenmiş deriz ya. Dinlenmiş su içmesi. En yeşrebel mâ'el bâite. Gecelemiş, dinlenmiş su içmesi. Liyennehu, çünkü dinlenmiş su ekseru safaen, safiyeti daha çok temizdir ve ebadu an televvusi, kirlenmeden daha uzaktır. Fean Cabir ibn Abdillah radıyallahu anh Fean Cabir ibn Abdillah radıyallahu anhume, Cabir bin Abdullah'tan rivayetle ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak Allah'ın Resulü dehale la raculin minel ensari, ensardan bir adamın yanına girdi. Ve mahu sahibun lehu, yanında da bir arkadaşı vardı Resulullah'ın. Fesellemen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve sahibuhu, arkadaşıyla birlikte o adama Resulullah selam verdi. Feraddahu'r raculu, ve o adam da cevap, selamına cevap verdi. Fekale, dedi ki o adam, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, bi ebi, bi ebi ente ve ümmi, anam babam sana feda olsun. Ve hiye saatun harratun, tam böyle sıcak bir vakitti. O geldiği anda tam sıcak bir vakit. Adam memnun oldu Resulullah'ı görünce. Resulullah'ın bahçesi, Resulullah o adam bahçesine gelmişti. Resulullah'ı da görünce yani anam babam sana feda olsun ya Resulallah, sevincini ifade etti. Ve huve yuhavvilu, yani el-mâ'e, suyu karıştırıyordu adam şöyle. Fi haitin lehu, bahçesindeki. <clears throat> Ey bustanin, hait duvar manasına da gelir. Etrafı duvarla çevrili bahçe manasına da gelir. Burada bahçesinde adam şöyle su kabın içerisine suyu çeviriyordu. Karıştırıyordu yani.
Fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu ki, İn kâne indeke mâ'un bâte fî şennetin. İn kâne indeke mâ'un, yanında su varsa, bâte, gecelemiş, dinlenmiş, fi şennetin, kırbada. Şenne eski kırbaya kullanılır. Böyle kullanmış eski kırba. Eğer kırbanda gecelemiş, beklemiş suyun varsa ne ala içerim diyor. Ve illa kerane. Eğer yoksa, hani biz göl, ırmak, nehir kenarında şöyle ağzımızda dayar su içeriz ya, yoksa böyle bir göl, su kenarından ağzımızda dayar içeriz. Beklenik suyun yoksa diyor. Ve racul, adam yuhavvilul mâ'e fî hâyitin, bahçesindeki o suyu karıştırmaya devam etti. Fekâle raculu, ve adam dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, indi mâ'un, tabi benim yanımda var. Bâte fî şennetin, bir kırba içerisinde daha önce doldurduğum beklenmiş suyum var dedi. Fentalaka ilel arişi, çardak deriz ya biz bahçede de ileride bir çardağı vardı. Adam çardağına ayrıldı gitti. Fesekebe fi kadehin, bardağın içerisine kadehe döktü. Me'un, bir su döktü. Thümme haleb aleyhi, sonra onun için süt sağdı. Min decinin lehu, orada beslediği bir koyundan da sütünü sağdı. Feşeriben nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz içti. Thümme eade, sonra tekrar süt ve su doldurdu. Feşeriber racülle cemahu, Peygamberimize beraber gelen adam da içti. Ve fil hadisi, bu hadisi şerifte işaretun, bir işaret vardır. İle istihbâbi tasfiyetil mâ'i, suyun saf ve temizliğini beklemenin müstahap oluşu kable şürbi, içmeden önce. İçmeden önce su bir durgunlaşsın, içmeden önce su bir bekleyip şey yapsın, beklesin. Buna işaret var bu hadis-i şerifte. <clears throat> Fe innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam talebe mâen bâiten, gecelemiş, dinlenmiş su istedi. Liennehu, çünkü yasfu bil mebiti, gece su beklerse saflaşır, durulur.
Mimme şâbehu, karışan şeylerden, min gubarin ve gayrihi, toz ve benzeri su içine karışmışsa su bekledikçe ne yapar? O dibine çöker, su safiyetiyle ortaya çıkar. Ha günümüzde doğal çeşmeler içerisinde konulan suların da klor yoğunluğu vesaire bazen karışım oluyor. Hakikaten onların da aslında bekletilip içilmesi evladır. Tıbben de böyledir zaten. on dokuzuncu madde talebenin yeme içmeyle alakalı edeplerini anlatmaya devam ediyor. En yetruket ta'ame, yeme terk etmesidir. Kable en yeşbe'a, doymadan önce. Yani doymadan önce yemeği terk etmesi, bırakması gerekir. An Mikdam İbni Ma'di Kerb radıyallahu anh kâle, dedi ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Allah'ın Resulü'nü şöyle derken duydum. Mâ mela'a âdemiyyun, Adem oğlu insan doldurmamıştır. Vi'aen şerran, daha kötü bir kab, min batnin, karından daha kötü bir kap doldurmamıştır. Bihasbi ibni Adem'e, Adem oğluna yeter. Ükülatun, birkaç lokma, yukimne sulbehu, belini doğrultacak kadar birkaç lokma Adem oğluna yeter. Yani yemek olarak yeter. Fe in kâne lâ mahâlete, yok illa bana birkaç lokma yetmez derse, fethülüsün li ta'amihi, bari miden üçte bir yemek olsun. Ve thülüsün li şerabi, üçte bir içecek olsun. Ve thülüsün li nefesihi, e üçte bir de nefesi için yer kalsın. Sıhhatlere sormuşlar. Nereden gelir bu sıhhat? Az yemek demişler. Zahitlere sormuşlar. Nereden buldunuz bu zühdiyeti? Az yemekte demişler. Ulemaya sormuşlar, fukahaya. Bu fıkıh nereden? Az yemekte demişler. Kime sorsalar az yemekte demişler. Hakikaten her şeyin çözümü az yemekte. Yirmincisi en ye'külel en ye'küle yemesi küseyrati taami, yemek kırıntılarını, es-sakitati düşen alel maideti sofraya. Bize ekmek kırıntılarını. Sofraya düşen ekmek ve yiyecek kırıntılarını da yemek.
Fan Enes'in radıyallahu anh, Hazreti Enes'ten rivayetle enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kâne izâ ekele ta'amen, yemek yediği zaman la'aka asabi'ahu selâse, yemek yediği üç parmağını yalardı. Herhangi bir şeye silmez, onu yalar, oradaki tat bile şeytana kalmasın diye. Kâle Enes ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber buyurdu ki İzâ sekatat lukmetu ahadikum, sizden birinizin yediği lokma yere düşerse fel yumit anhe, o lokmadan gidersin, el eze, yere düşüp kirlenen yeri gidersin, vel ye'kulhe, lokmanın kalan kısmını yesin. Ve la yedâhâ lişşeytani, şeytana o lokmayı bırakmasın. Ve emerana, ve bize Peygamberimiz emretti en neslute, silmemizi, el kas'ata, yemek yediğimiz çanak tabağı silip tertemiz yapmamızı bize Resulullah emretti. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu ki فَاِنَّكُمْ لَا تَدْرُونَ, siz bilemezsiniz. فِي تَامِكُمُ الْبَرَكَةُ, bereketinizin yemeğinin hangisinde, neresinde olduğunu bilemezsiniz. Eliyle yemiş olduğu elindeki kalan tadı yalayan ve yalamayı emreden, bir lokma düştüğü zaman lokmanın yere değen kısmını izale edip geri yanını şeytana bırakma diyen bir peygamberin ümmeti, bundan yıllar önce İstanbul'da yapılan bir araştırmada günlük hiç bölünmeden çöpe atılan ekmek miktarı yedi yüz bin. yedi yüz bin tüm ekmek, hiç çöpe direkt atılan. Nereden nereye? Onun için eğer ki israf noktasında, Peygamberimizin şu telkinler noktasında bir dönem nesilde ısrar edip bu nesle var ya sadece bu öğretilseydi bu millet, bu toplum bolluktan, bereketten geçmezdi. Sadece bu öğretilse.
Allah.
yirmi birinci madde, Ella yermiye, atmaması, me fadale minet taami, yemeğin fazla kalanını, bel yahfazahu, Bilakis onu muhafaza eder. İlâ vaktin ahara, başka bir vakit yemek üzere muhafaza eder.
Yüzde doksan tatbik.
Yemek kaldı diye ben bir yemeği yarına yemem veyahut da öbür vakte yemem diye dökülen yemeklerin hepsi israf. Adam bir düğün yapıyor, düğün akabinde mesela yemek kalıyor, tamamı çöpe gidiyor vesaire vesaire yani. Kâle Teala, şanı yüce olan Allah buyurdu ki ve külü veşrabu ve la tusrifu, yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. İnnehu la yuhibbul musrifin. Muhakkak ki Allah israf edenleri sevmez. yirmi ikinci madde, en yahmedallâhe, Allah'a hamd etmesi, indentihain min minetâmi ve şerab, yeme içme bittiği zaman elhamdülillah demesi. Yemesini bitirdi, içmesini bitirdi. Nasıl ki besmele ile başladı. Besmele başlangıçta nasıl yemeye başlama, içmeye başlama hakkıdır. Bitiminde de elhamdülillah yeme ve içmenin bitiş hakkıdır. Fan Enes ibn Malik'in radıyallahu anh, Enes bin Malik'ten rivayetle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu ki, İnnallâhe le yarda, muhakkak ki Allah razı olur. Anil abdi, kuldan, en ye'kulel eklete, bir lokma yeme ya da bir yemek yiyip feyahmedehu aleyha, ona hamd etmesinden razı olur. Ev yeşrabe şerbete, bir yudum su içip, sıvı içip feyahmedehu aleyha, ona hamd etmesinden razı olur. Allah bir kimse biraz yemek yiyip de elhamdülillah demesinden, bir şeyler içip de elhamdülillah demesinden razı olur Allah Celle Celaluhu. Allah'ın razı olması gerçekten kulun Allah'tan razı olmasından daha kolay muhterem kardeşlerim. Rabbim benden razı ol diyor da adam, peki hiç kendine sordun mu ki sen Allah'tan razı mısın? Böyle bir soru kendine şimşekler çakar döndüğü zaman. Nimetler vermiş, Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, razı oluyor Allah. Elhamdülillah diyorsun, o kadar şey veriyor, razı oluyor Allah. Peki sen Rab olarak Allah'tan ne kadar razısın? Bir dön bakalım. Ne kadar kolay Allah'ın rızasını elde etmek. Allah'ın razı olması ne kadar kolay. Ama sıkıntı kulun Allah'tan razı olma noktasında sıkıntısı var.
yirmi üçüncü hadis-i şerif, yirmi üçüncü madde en ye'tiye bid-dua'il me'thuri bizzat anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulünden gelen dua ile dua etmesi, bu yemek duası yapacağı zaman. Ve minha el ediyetu taliyetu. Şu gelen dualar o dualardandır. Birinci dua. An Ebi Umametel Bahili radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz kân izâ feraga, bitirdiği zaman, min taamihi, yediği yemeği bitirdiği zaman ve kâle merraten, bir defa şöyle demişti. İzâ rafa maidetehu, e, yemeğini sofrasını kaldırdığı zaman, yani sofrasını kaldırdığı, yemeğini bitirdiği zaman kal elhamdülillahillezî kefâna, bize lazım olan her şey kafi olan Allah'a hamdolsun. Ve ervâna, bize yedirip içiren, gayra mekfiyyin, biz onun kesinlikle o bize kafi gelmese biz de başkasının da üstesinden gelemeyeceği şekilde ve la mekfurin, ve nankörlük yapılmayacak şekilde, nankörlük yapılmayacak şekilde, o bize bu imkanlar sağlamasa ondan başka kimsenin kafi gelemeyeceği şekilde, bize kafi gelen, bize ne lazımsa hepsini veren, bizi yedirip içiren Allah'a hamdolsun. Ve kâle merraten, bir defa da şöyle dua etmişti Peygamberimiz. Elhamdülillahi Rabbine, Rabbimiz Allah'a hamdolsun. Gayra mekfiyyin. Yani sonuç itibariyle onun vermiş olduğu nimetlere karşı ondan başkasının veremeyeceği nimetlerdir. Ve la muveddain, ona layıkıyla kulluk, şükür, hamd asla terk edilmeyecek şekilde ve la müstagnen Rabbine, Rabbimizden ihtiyaçsız olduğumuz hiçbir zaman olma, olmadığını itiraf ederek. Bunlar hep manalar yani. Bu Allah'a hamdolsun. Bu dua çok adet edinilmemiş. Ama mesela şu dua bizim meşhur duamız. An Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh, Ebu Said el-Hudri'den rivayetle ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz kân izâ feraga min taamihi, yemeğini bitirdiği zaman kal şöyle derdi: Elhamdülillahillezî etamana ve sekâne ve cealena müslimin. Elhamdülillah, Allah hamdolsun. Ellezî et'amene, bize yediren, ve sekâne, bize içiren, ve cealena müslimin, bizi Müslümanlardan kılan. Hem minel müslimin lafzı var, dikkat edin. Hem ve cealene müslimin var, minsiz. İki rivayette var.
Manası ikisinde de min var manasında. Müslümanlardan kılan manası min bazen cehri açık bir şekilde olur. Bazen de orada gizli manada olur, şey olmaz, minsiz olur. Yani uzanlı olur. Mef'ulün bir sarih olur, mef'ulün bir gayri sarih olur. Ama ikisi de rivayet var yani. Elhamdülillahillezî ve minel müslimin lafzı da aynen var. İkisi de kim nasıl ezberlemişse duası öyle yapabilir. Üçüncü dua An Ebi Eyyub el-Ensari radıyallahu anh kal, Ebu Eyyub el-Ensari'den rivayetle kal, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ ekele ve şeribe, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir şey yiyip içtiği zaman gale şöyle derdi. Elhamdülillahillezî et'ame, yediren ve seka içiren ve sevvegahu, onu e, rahatça yiyip rahatça boğazımızdan geçiren, sevvegahu demek rahatça çiğneyip boğazımızdan geçiren, ve cellehu mahraca, sonra da onu çıkış veren, dışarı atma imkanı veren Allah'a hamdolsun. Adam yese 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 ondan sonra vücudunda gerekli olmayan fazlalıklar dışarı atma imkanı olmazsa, öyle başına gelip de, öyle sıkıntıya girip de, yediğini dışarı çıkarama noktasında olup da bazen bir gün bazen birkaç gündür o sıkıntıyı çekmiş adama gel sor bakalım. Dördüncü dua Ali İbn Abbas radıyallahu anhuma, Abdullah bin Abbas'tan rivayette kal, dehaltu girdim ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizle birlikte. Ene ben vardım ve Halid bin Velid, Halid bin Velid vardı. Ale Meymunete, Meymun annemizin huzuruna girdik. Ondan sonra feceetne bi inain, bize bir kap getirdi, min lebenin, içinde süt olan bir kap getirdi Meymun annemiz. Ve şeribe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz o sütten içti. Ve en ale yemini, ben sağ tarafında oturuyordum. Ve Halidun ale şimali, Halid de sol tarafta oturuyordu. Fekale li, bana dedi ki eşşürbetü lek, sağ tarafı, Peygamberimiz bir yudum alır, sağ tarafındakine verirdi. Eşşürbetü lek, dedi ki normalde içme hakkı senin. Abdullah bin Abbas o zaman yaşı çok küçük. Halid bin Velid ona göre yaşı büyük. Şimdi sağda kim var?
Hak sağ tarafındakidir. Sol tarafta da yaşı büyük olan var. Peygamberimiz buyurdu ki eşşürbetü lek, ey İbn Abbas, içme hakkı senindir. Fe in şi'te âtherte biha Halide. Eğer istersen Halid'i nefsine tercih edip o hakkı Halid'e verebilirsin deyince fekultü dedim ki mâ kuntu u'thiru, ben tercih edemem. Ala sü'rike, senin artığını, içme nimetini ehaden hiç kimseye tercih edemem. Halid kusura bakmasın. Sümme kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sonra Peygamberimiz buyurdu ki men et'amehullahu ta'ame, men kim ki et'amehullahu ta'ame, Allah ona bir yemek lütfeder de yemek yedirme nimetini verirse felyegul şöyle desin: Allahümme barik lena fih. Allah'ım o yemeği bizim için bereketli kıl. Ve et'imne hayran minhu, daha da bize hayırlısını yemek olarak lütfeyle. Ama şimdi süt içirdi ya, ve men sekahullahu lebenen, Allah da kime süt içirmeyi nasip eder, süt içmeyi lütfederse felyekul şöyle desin: Allahümme barik lena fih. Allah bu sütü bizim için mübarek kıl. Ondan sonra ve zidna minhu, ondan bize artır. Fazlasıyla daha ziyadesiyle ver. Süt için özel dua yapın. Ne var orada? Allahümme zidna minhu. Allah'ım bize fazlasıyla ziyadesiyle ver demek. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurdu ki leyse şeyun, devam etti aynı mecliste, hiçbir şey değildir. Yeczi mekânet taâmü ve şerâbi, yeme ve içme yerine hiçbir şey geçecek değildir. Gayrul lebeni, süt dışında. Süt hem içecektir hem yiyecektir. Sütün dışında hem yiyecek hem içecek yerine geçen başka bir şey yoktur buyuruyor Peygamberimiz. Ondan dolayı sütün duası ayrıdır. Ve minel ed'iyetil müstehabbeti, yine müstehap olan dualardandır. Dua-u dayfi, misafir olanın yaptığı dua. Sahibi taam, yemek yediren kimse için misafirin yaptığı dualardan birisi de şu duadır. Fe'an Enes'in radıyallahu anh, Hazreti Enes'ten rivayetle ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz câile Sa'd ibn Ubade, Sa'd bin Ubade'ye geldi. Fecâe bi hubzin, bir ekmek getirdi. Ve zeytin ve zeytinyağı getirdi. Fe ekele yedi. Thümme kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurdu ki eftara indekümus saimun, oruç tutanlar sizin yanınızda iftar etsin. Çünkü sen oruç tutanı iftar ettirirsen, oruç tutandan eksilmeksizin iftar edenlerin tamamı kadar oruç sevabı da sana var. Onun için ne güzel dua ediyor.
Eftara indekumus saimun. Oruç tutanlar sizin yanınızda iftar etsin. Ve ekele ta'amekumul ebrar. İyiler yemeğinizi yesin. Ve sallet aleykumul meleketü. Melekler de size dua etsin. Bir kimse bir kimse yemek ısmarlarsa, yemek ikram ederse, yemek ikram edilen kişi desin ki eftara indekumus saimun. Oruçlular yanında e, iftar etsin. Ve ekele ta'amekumul ebrar. İyi insanlar sizin yanınızda yemeğinizden yesin. Ve sallet aleykumul meleketü. E, melekler size dua etsin. Ne güzel bir dua. Adam ayak takımlarına yediriyor mesela, sefihlere yediriyor, sefih meclislerinde tüketiyor. Öbürü de hayır, oruç, ondan sonra iyi meclislerde iyi kimselerle yiyor, iyi kimselerle yediriyor. İşte o yemeğin ondan sonra e, fazilet o adam için şeyinden belli yani. Yedirdiği kimselerden, yedirdiği ortam, yedirdiği kimselerden belli. Altıncı dua. Vanil Miktat radıyallahu anh fi hadisi tavil. Uzun bir hadisten bir bölüm bu. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem de'a lehu. Peygamberimiz ona dua etti fekale. Allahümme et'im men etameni. Allah'ım beni doyuranı sen de doyur. Allah'ım bana yedirenle sen de yedir. Ve eskimen eskani. Beni sulayan, bana su verene sen de suyunu ver. Ve saka es-sülâsiyyü lazimun. Sülasidir bu fiil, üçlüdür. Lazım ve müteaddin müteaddidir. Emme esqa, esqa ifal babı ise er-rubaiyyü dörtlü bir fiildir. Fehuve müteaddin, bu da bir müteaddidir. Vakat veredel hadisu bikileyhime, her ikisiyle de geldi. Seka lafzıyla da geldi. Yani veskimen eskani lafzıyla da geldi. Ya da veskimen sekani, bana içten sen de içir, üçlü de aynı manaya gelir. O zaman müteaddileşmiş olur. Ondan sonra ifal babı zaten müteaddi doğrudan. Yedinci dua. Van Amr ibn-i Ahtab kal İsteska Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah su istedi. Feeteytuhu bimâin, ben de Resulullah'a suyu getirdim. Fi cümcümetin, tas içinde. Cümcümem kafatasına kullanılır. Hem de normal bazen tas yerine kullanılır. Burada o manada fi cümcümetin, bir tasın içerisinde Peygamber suyu getirdi.
Ve fîhâ şâratun, şöyle getirirken baktı ki suyun içinde bir kıl var. Fe ahractuhâ, onu böyle çıkarttım kabın içerisinden. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu ki Allahümme cemmilhu, Allah'ım onu güzelleştir buyurdu. Ona güzellikler ver Allah'ım dedi. Yani o bana su ikram etti. Baktık içerisinde bir yanlış bir şey var, onu güzelle düzeltti. Allah'ım o bana bir güzellik yaptı, sen de ona bir güzellik yap. Onu güzelleştir Allah'ım diye dua etti. Kâle Ebu Nehike Ravi, bu rivayet eden Ebu Nehik an Amr bin Ahtab, Amr bin Hattab'dan Ahtab'dan diyor ki feraeytuhu, ben diyor Amr bin Ahtab'ı gördüm. İbne selâsi ve tisine, doksan üç yaşındayken esveder ra'si ve lihyeti, saçı da sakal dolduğu gibi simsiyah duruyordu diyor. To Peygamberimiz Allah'ım ona güzellik ver, güzelleştir duası aynen saçında sakal hiç beyazlık olmadan kalmış ölünceye kadar.
Ama peygamberler var böyle değil mi?
Ya Resulullah duasını alan insanlar bakıyoruz. Allahu Ekber. Şimdi tabii biz onlar gibi Resulullah'ı göremedik. Onlar gibi doğrudan sesini duyup nefesini hissedemedik. Hasretle Resulullah ne zaman gelecek diye namaz safında onu bekleyemedik. Ya da cihat safında önde Resulullah ne diyecek diye sesine kulak veremedik. Onlar bu şekilde Resulullah'a ittiba edip duasını aldılar aldılar. Ama şunda kimsenin endişesi olmasın. Resulullah'ın emaneti Kuran ve sünnettir. Kuran sünnet senden bize emanet. Sarılmaz isek incinirsin efendim. Kuran sünnete sarılır da onu incitmezsek ümmetine Resulullah'ın umumi duası var zaten. Kıyamete kadar duası var. İnşallah bizler de Rabbim o Resulullah duasının bereketinden müstefid olanlardan eyler. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli kema sallayte ala İbrahim.